Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere internetten nasıl para kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Göstereceğim sistem ile internetten hem yatırımlı ve hem yatırımsız bir şekilde para kazanabileceksiniz. Şimdi burada daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin kayıt olma bölümüne geldik. Sitemizin ismi mercadona9.com, açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Buradan arkadaşlar ilk kısma mailinizi giriyorsunuz. Diğer iki kısma şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya da çekim yaparken, çekim alırken ki şifrenizi giriyorsunuz. Buraya da arkadaşlar Telegram numaranızı giriyorsunuz ki herhangi bir sorunda sizlere ulaşabilsinler. Buraya Telegram'daki kayıtlı numaranızı giriyorsunuz. Sonraki register diyorsunuz ve hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar uygulamasını indirebilirsiniz. APK'sını indirebilirsiniz. Kolay bir şekilde telefonunuzdan vesaire girişinizi yapabilirsiniz. Bizim bir hesabımız olduğu için login tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımıza girişimizi yaptık. Şimdi böyle bir sayfayla karşılaştık. Buradan close diyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda ana sayfaya ulaştık arkadaşlar. Sistemde hem yatırımlı hem yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz. Öncelikle yatırımsız nasıl para kazanacaksınız bunlardan bahsedeyim. Yatırımsız bir şekilde arkadaşlar team bölümünden para kazanabilirsiniz. Buradaki davetiye linkinizi kopyalayabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilir ve arkadaşlarınızın yaptığı yatırımdan veya görevden para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Referans ile para kazanmak gerçekten çok kolay. Yatırımsız kazanç sistemimiz bu. Yatırımlı bir şekilde arkadaşlar kazanmak istiyorsanız da VIP sisteme başvuracaksınız. VIP 1'in fiyatı gördüğünüz üzere 42 dolar. Siz kayıt olduğunuz zaman sizlere bedava bir şekilde 30 dolarlık bir bonus veriyorlar. Bu bonusa ek 12 dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz ve günlük 2.40 dolarlık bir geliriniz oluyor. Bunu da arkadaşlar yani yatırdığınız parayı da 5 gün içerisinde kazanıyorsunuz ve diğer günler tamamen karlı bir şekilde devam ediyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. VIP 2, VIP 3 de bulunmakta ama benim size tavsiyem VIP 1, diğerleri riskli olabilir. Tabii ki de tüm paketler riskli olabilir. Sistem 14 Nisan yani bugün çıktı. Ama lakin ne kadar gideceğini hiçbir zaman bilemeyiz. Bazen bir ay, 2 ay gidebilir. Bazen bir hafta gidebilir. Bazen 2 hafta gidebilir. Hiçbir zaman bilemeyiz. Ama bazı sistemlerde gerçekten çok dehşet para kazandırabiliyor. Yani bazıları 4 Nisan'da açılmış sistemler var piyasada. Bazen buna güvenebiliyorlar. 10 gündür açık bir şekilde duruyor, yatırım yapmalıyım diyor. Ama belki de o sistemin son günü oluyor. Bazılarımız paralarını kaybediyor. Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Ama bu sistem şu anda taze ve benim düşüncem açıkçası yatırım tavsiyesi vermek gibi olmasın, en az 5 gün dayanacağını düşünüyorum. Yani paramızı kazanacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Sisteme nasıl yatırım yapacaksınız? Burada recharge bölümü bulunmakta, yani yatırım bölümü bulunmakta. Buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Hemen TRC20 USDT hesabınızdan hemen buraya bir yatırım yapıyorsunuz. Yatırımınız hesabınızdan çıktıktan sonra şimdi sizlere nasıl yatırım yapacaksınız göstereyim. Kopyaladık. Paribu'ya geldik. Yani Paribu benim kullandığım bir şey ve Paribu'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Minimum 30 dolar gönderebiliyorsunuz. Yani bu videoda Paribu üzerinden yatırımı göstermeyeceğim. Sadece adımlarını göstereceğim. Buradan arkadaşlar Tether'i çek diyoruz. Buradan A olarak TRC20 adresimizi girdik. Devam et dedik. Miktar olarak arkadaşlar minimum 30 dolar ama hemen 12 dolar yazıyorsunuz buraya. Devam et diyorsunuz ve otomatik bir şekilde onayınızı yapıyorsunuz. Mail ve telefon onayınızı yapıyorsunuz. Para hesabınızdan çıkıyor. Para hesabınızdan çıktıktan sonra, yani onayladıktan sonra, transfer onaylandıktan sonra submit tuşuna basıyorsunuz ve Hemen hesabınıza 12 dolar yansımış oluyor. VIP paketiniz açılmış oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çekimi de aynı şekilde withdraw bölümüne geliyorsunuz. Buradan çekim metodunu eklemeniz gerekiyor. Buradan çekim metodunu hemen adresimizi buradan ekliyoruz. Buradan TRC20 seçiyoruz. Buradaki adresimizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buraya da arkadaşlar kayıt olurken çekim yaparken gireceğimiz şifre dediğim şifreyi buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adresimizi ekledik. Çekiminizi de hemen şu anda çekeceğiniz tutara girip tekrardan çekim şifrenizi girip arkadaşlar submit diyebilirsiniz. Zaten şeyimiz burada bulunmakta. Submit deyip arkadaşlar 1 veya 3 dakika içerisinde ödemenizi alabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.